Arkadaşlar günaydın. Hani benim arabanın ön lipi kırılmıştı. İzmir'e giderken ben de çekmiştim böyle falan. Ben onu İzmir'de yenisini taktırdım. Takarken adam dedi ki Türk malı var dedi. Tayvan malı, Çin malı ön lip yok dedi. Ondan takalım mı dedi. Ben de tak dedim yani ne kadar kötü olabilir? O kadar kötü oluyormuş Türk malı ön lip. <laughs> Kasisten geçtim. Önü hafiften böyle bir yere sürt çat diye aldı arkadaşlar. Alaşımı bunun akrilikmiş. Esnemiyormuş yani çat diye kırıldı. Velhasıl kelam arkadaşlar, Türk malı araç aksanı almayın. Çünkü bir Türk olarak söylüyorum, bunu yapamıyoruz biz. Biz araç olayını yok. Arkadaşlar bıkmışım dünyadan. Spotify'da 6 milyon dinlenmiş. 6 milyon rakamını herhangi bir yılların şarkıcısı Evet, sizsiniz. Neden sizsiniz? Çünkü şarkıyı itibarsızlaştırdınız. Altına böyle komik olduğunu düşündüğünüz yorumlar yazarak. Bu şarkının katili sizsiniz arkadaşlar. Bunu da söylemeden geçemeyeceğim. Katilsiniz. Peki herkesin bir açıklaması olması. Ya ben televizyon izledim. Ya ben o sırada çalışıyordum abi. Benimle alakasız bir durum falan. <laughs> Ya zaten sana demiyorum kanka. Yapanlara diyorum yani. Bunu da açıklatmayın ben yani yapanlardan kaynaklı. Kral sakin ol ya. <laughs> Gel ya. Ne bu sedir ya? Ne bu sedir ya? Ne bu sedir ya? Ne bu